Sivas Ekspres Gazetesi ve e, Sivas Dördü Gazetesi Cemiyeti Başkanı olaraktan e, bu gerçekten Sivas bizim, Sivasspor bizim göz, göz bebeğimiz, bizim için olmazsa olmaz bir hafta. E, bu hafta gerçekten e, Sayın Valimizden, Sayın Belediye Başkanımızdan, S T K'larımızdan, e, sivil toplum örgütlerimizden gerçekten Sivasspor'a destek istiyoruz. Bu hafta e, son nefesine kadar ellerinden ne geliyorsa taraftar olarak, maddi olarak, maneviyat olarak bir de sahada e, futbolun kötülüğünden, oynamamazlıktan, hatalardan taraftarların tepki göstermemesi, doksanıncı dakikaya kadar, son düdük çalana kadar e, taraftarlarımızın destek olmasını, kötü oynadığı zaman da tepki göstermemesi. Çünkü bu bizim gerçekten bizim e, hayat meselesi. Bu Sivasspor'un gardının düşmesi demek, Sivasspor, Sivas demek, e, Sivas'ın göz bebeği. Onun için e, destek istiyoruz. Çok teşekkür ediyorum. Sayın Baş, e, hocama da başarılar diliyorum. Topçularımıza inşallah kazasız, belasız, sakatsız bir doksan dakika olur. Teşekkür ediyorum. Başarılar diliyorum.
Çok teşekkür ederim ziyaretiniz için. Ee, siz zaten çok güzel konulara değindiniz. Bir tane Sivasspor var ve e, bu Sivasspor'u yine düzlüğe çıkarmak için biz oyuncular, teknik ekip, yönetim, cami olarak e, zaten sahada gerekeni yapacağız.
Evet.
Dışarıdan da bizim en önemli destekçimiz taraftarlarımızdan da ricam bir şey bir kez daha e, e, rica ediyorum. E, bu hafta bizi yalnız bırakmasınlar.
Evet.
Her seyirciye ihtiyacımız var. İlk dakikadan itibaren buraya rakibe deplasman havası yaşatmamız lazım.
Aynen öyle.
Oyuncularımıza da bu taraftar bize inanıyor, bize güveniyor mesajı vermemiz lazım. Oyuncularımız ne zaman sahaya çıktığında dolu tribünü görünce o zamanlar özgüveni, motivasyonu, moralleri artıyor. Onlara çok ihtiyacımız var. Her zamankinden belki daha çok ihtiyacımız var. Onlardan rica ediyorum. Bir kez daha tekrarlıyorum. Bu hafta yanımızda, arkamızda olsunlar.
İnşallah hocam. Başarılar diliyoruz. Kolay gelsin.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Çok teşekkürler.
İyi antrenmanlar hocam.
Sağ olun.
Görüşürüz.